Ve Genel Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Eyüp Şubesi'ne emek vermiş, güç, güç vermiş, katkı sunmuş herkesi hoş geldin diyor, saygılar sunuyorum. Değerli canlar, Alibeyköy Şubemizin Kültür Merkezi ve Cemevi'nin ilk temel atıldığı Sayın Ali Kılıç döneminden Uğur Bilgin, Muhterem Aktaş ve Hüseyin Bozkurt dönemlerinde katkı sunan her canımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Hizmetleri her zaman söylediğim gibi hak için ve halk içindir diyorum teşekkürlerimi sunarak. Ve tabii bugün burada yaratılmış olan bir birlikteliği gördüm. O birlikteliğin sevinci içinde Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin Genel Başkanı olarak bu birlikteliğe katkı sunmuş olan herkese ve Eyüp Şubesi'nin tüm üyelerine de genel merkez adına çok çok teşekkür ediyorum. Değerli canlar, son dönemlerde çok yoğun olarak A K P'nin Alevi açılımı gündeme geliyor. Bunu tırnak içinde söylüyorum. Şimdi değerli canlar, bir açılımın bir siyasi partiye ait olabilmesi için o siyasi partinin yetkili kurullarında görüşülmesi gerekir. Yetkili kurulların o konuda bir araştırma yapması, bu araştırmasını değerlendirmesi, bir karar alması ve yetkili kurullarından kamuoyuna deklare edilmesi gerekir. Ve keza eğer o siyasi parti iktidardaysa hükümette bu konunun görüşülmesi, konuşulması ve kamuoyunun bilgisine sunulması gerekir. Şimdi dönüp baktığımızda son on gündür Türkiye'de A K P'nin Alevi açılımı olarak değerlendirilen bu söyleme baktığımızda Başbakan Yardımcısı Sayın Cemil Çiçek diyor ki böyle bir şeyden benim haberim yok. Böyle bir konuyla ilgili hükümet içinde bana bir görev verilmedi. Bu konuyu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bağlı olduğu Devlet Bakanı Sayın Yazıcıoğlu'yla da Said Yazıcıoğlu'yla da konuştum. Onun da bilgisi yok dedi. E bir milletvekili arkadaş kendisi söylüyor, kendisi kamuoyuna deklare ediyor. Bizim bildiğimiz budur diyor. E biz o zaman bunun A K P'nin açılımı olarak görebilir miyiz? Elbette ki göremeyiz. Tabii bu oyunun aslında perde arkası çok daha geniş, çok daha büyük. Bizleri bölmeye, bizleri parçalamaya çalışıyorlar. Bir iftar diye bir söylem tutturdular. Oysa ki bin kişilik bir iftar ve bir lüks otelde, Bilkent Oteli'nde yapacaklar.
Onlara şunu hatırlatmak istiyoruz. Muharrem ayı bizim yas-ı matemimizdir. Biz orada şov yapmayız. Bunu her zaman söyledik, her zaman söylemeye devam edeceğiz. Evin içindeki düşmandan kork derler. Gidip o A K P'nin düzenlediği ve adına iftar koydukları ve kısmen de şov olacak olan oraya gitmeyi düşünen Alevilere bir çift sözümüz var. Unutmayın, Hızır Paşa'nın yemeğini Pir Sultan'ın itleri yemedi diyoruz. Ve bir sözümüz daha var. Bir sözümüz daha var. Cemevlerine dedeler ve zakirler atayacağız diyorlar ve genel bütçeden maaşlarını ödeyeceğiz diyorlar. Bu tarihe kadar hangi dedemiz maaş alarak hizmet verdi? Biz eğer dedelerimiz maaş alarak hizmet verir, verirlerse onların düdüğünü çalmak durumunda kalmayacaklar mı? Özgürlükleri ellerinden gitmeyecek mi? Hangi dedemiz Alevi öğretisinin özgürlüğünü ve kendi özgürlüğünü bir maaşa satacak? Satmayacak diyoruz. Dedelerimiz bu konuda tavırlarını çok açık ve çok net koyacaklardır ortaya. Ona inanıyoruz, ona güveniyoruz. Değerli dostlar, her zaman söylüyoruz. Bu ülke Edirne'sinden Hakkari'sine kadar Alevisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle hepimizindir. Eğer birisini ötekileştirir, yok sayar, inkar edersek Alevi toplumu bilmelidir ki yetmiş iki millete bir nazarla bakmak söyleminden de vazgeçmiştir, kendini inkar etmektedir. O nedenle biz kendimizi inkar etmediğimizi her yerde söylüyoruz. Bu ülkede Alevisi, Türk'ü, Kürdü, Sünnisi, Süryanisi hep beraber eşit yurttaş olarak ve özgür yurttaş olarak yaşayacağız, yaşamaya da devam edeceğiz. Değerli canlar, aramıza çeşitli gerekçelerle, iftar yemekleri, maaşlar ve benzeri söylemlerle bizi bölmeye çalışanlara karşı birliğimizi daha diri, daha iri tutacağız. Pir Sultan duruşunu o bilinçle, o dirençle sürdüreceğiz. Bu öğreti, bu öğreti her zaman mazlumun yanında olmuştur. Mazlumun yanında olmaya devam edecektir diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun.